Borsa Trader kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu videomuzda Karsan Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin analizini paylaşacağım. Öncelikle destekleri çizmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, bu birinci desteğimiz. Bu da ikinci desteğimiz arkadaşlar. Dirençlere baktığımızda ise şöyle birinci direncimiz, ikinci direncimizde şöyle de bir ikinci direncimiz var diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki direncimiz ve iki desteğimizi gösteriyor şu an grafik. İlk üçgenin daraldığı tarih 18 Kasım. Diğer üçgenimizde 28 Ocak'ta kıracağını düşünüyorum. Daha yakın bir tarihte de kendini yukarı atabilir arkadaşlar. Göstergelere bakalım. Öncelikle MACD'mize baktığımızda arkadaşlar MACD'miz yönünü yukarı çevirmiş. Al sinyalleri vermeye başlamış. Stokastik RSI'ye baktığımızda ise stokastik RSI hafif bir sat sinyaline girmiş arkadaşlar. Ama tam sat olarak da değerlendirmemiz yanlış olur. Hissemizin bulutuna baktığımızda bulutumuzun rengi kırmızı arkadaşlar. Bu bizim için olumsuzluk. Ama yakın zamanda yeşile döneceğini düşünüyorum. İkinci bir olayımız ise hissemiz tam bulutun altında değil arkadaşlar. Bulutun içinde sayılır. İçinde diyebiliriz. Maalesef diğer bir olumsuzluğumuz geriden gelen yeşil çizgimiz hem bulutun hem de hissenin altında arkadaşlar. Ama görüyorum ki yeşil çizginin hissenin üzerine çıkma gibi çabaları mevcut. Umarım yakın zamanda iyi olacaktır. En kötü ihtimal arkadaşlar dediğim tarihlerde hareket beklenebilir bu hisseden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.